Ver bakayım çocuğa müzik. Biraz aç. Bugün açar mısın bu sesi? Açamıyor musun? Niye? Son mu? Telefonu kulaklığını aç.
Saygıdeğer Metin kardeşim, teşekkür ediyorum. Sizin bulunduğunuz yerde sokakların nabzı değişiyor. Organizasyonun mükemmelliği bakımından da minnettarız sizlere. Çok ihtiyacımız var umut dolu haberlere. Bugün sarayımızda iki umut dolu haber vardı. Birincisi saat on buçukta açılışını yaptık Eren kardeşimizin giyim dükkanı. İkincisi sarayda yılların emektarı, hamurkarı, ellerinde unun iziyle, ellerinde oklavanın iziyle hayatını kazanmış büyük bir mücadele öyküsü Emin kardeşim bugün umudu dürtmek adına, sarayda iktisadi hayatı canlandırmak adına en riskli, en buhranlı zamanlarda içimizi aydınlatan, alnımızı ağartan bir çalışmayla karşımıza çıktı. Ekip arkadaşlarına, kendisine başarılar diliyorum. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Akın Aytaç'a, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Zeliha Neşeli'ye ve değerli ekibine, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı Sayın Alper Çarıkçı'ya ve değerli ekibine, dokuyan ellere, burada mübarek Küçük Gülcalı'nın dokuyan elleri var. Onlar da hamur karan ellere, onlar da sarayın bu muhteşem, bu iddialı dönercisine destek vermek için her biri buradalar. Ben Allah utandırmasın diyorum, hayırlı, huzurlu, bereketli bir iktisadi hayat diliyorum kendisine ve alnından öpüyorum Emin kardeşimi. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın inşallah.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim acıktık döner Emin Usta'mız sarayımıza hayırlı bereketli olsun inşallah. Ver müziği kardeşim. Allah utandırmasın, kurban olduğum Rabbim. Evet, fotoğrafları da alıyoruz şöyle fotoğraflarımızı. Rabbimize şükürler olsun. Bugünlerimize hamdolsun. Bereketli olsun inşallah Emin Ustamız. Mikrofon sesini aç. Efendim hayırlı olsun. Gel kızım hemen makasını topla. Efendim böyle bir
By Tayfun. Tekirdağlı Bay Tayfun.